Değerli yatırımcı arkadaşlar, iyi günler. Bu haftaki S P K bülteninde yayınlanan Ebebek Mağazacılık Anonim Şirketi'nin halka arz detaylarıyla karşınızdayız. Ebebek Anonim Şirketi talep toplama tarihleri yirmi dokuz otuz bir Ağustos ve bir Eylül. üç gün talep toplanacak. Halka arz fiyatı kırk altı lira elli kuruş. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım. Aracı kurum Ünlü Yatırım. BIST kodu ebebek. Yıldız Pazar'da işlem görecek şirket. Halka arz şekli yirmi dört milyon lot sermaye arttırımı yapıyor. on altı milyon lot ortak satışı var. kırk milyon lot halka arz olacak. Fonun kullanım yeri yüzde elli beşi yurt dışı ve yurt içi mağazalaşma ve online kanal yatırımları, yüzde on güneş enerji santrali yatırım, yatırımları, yüzde otuz beşi işletme sermayesinde kullanılacak. Tahsisat grupları on dokuz milyon iki yüz bin lot yüzde kırk sekizi yurt içi bireysel yatırımcılara, on milyon lotu yüzde yirmi beşi yurt içi kurumsal yatırımcılara, on milyon lot yüzde yirmi beşi yurt dışı kurumsal yatırımcılara, sekiz yüz bin lot yüzde ikisi şirket çalışanlarına ayrılmış. Biz küçük yatırımcıyı ilgilendiren on dokuz milyon iki yüz bin lot yüzde kırk sekizi küçük yatırımcıya eşit olarak dağıtılacak. Finansallarına bakalım. iki bin yirmi üç yılında hasılat bir nokta sekiz milyar T L, iki bin yirmi ikide dört nokta beş milyar T L, iki bin yirmi birde iki milyar T L imiş. Brüt karı iki bin yirmi üçte beş yüz yetmiş altı milyon T L, iki bin yirmi ikide bir buçuk milyar T L, iki bin yirmi birde altı yüz altmış dokuz milyon T L olarak açıklanmış. otuz gün boyunca fiyat istikrarı sağlanacak. Ortaklardan ve şirketten bir yıl boyunca yeni pay satmama taahhüdü var.
Halka açıklık yüzde yirmi dokuz nokta kırk bir olacakmış. Halka arz is-, iskontosu yüzde yirmi iki nokta altı. Halka arz büyüklüğü bir nokta sekiz milyar T L olarak hesaplandı. Katılım endeksine uygun. Katılım endeks formunu doldurmuş firma. Uygun olduğu belirtildi. Ebebek halka arzında bir nokta sekiz milyon katılım olursa on lot dört yüz altmış beş T L, iki milyon kişi katılım sağlarsa dokuz lot dört yüz on sekiz nokta beş T L, iki nokta iki milyon kişi katılım sağlarsa sekiz lot üç yüz yetmiş iki T L, iki nokta dört milyon T L, iki nokta dört milyon kişi katılım sağlarsa yedi lot üç yüz yirmi beş nokta beş T L gibi bir pay düşer yatırımcılara. Son zamanki halka arzlara küçük yatırımcının yoğun bir talebi var. Bence iki nokta dört milyondan fazla bir kişi katılım sağlayacak. beş altı yedi lot arasında bir lot düşebilir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederiz. İyi günler.